Darül Envar e, Turkish İslamik okulumuzda.
Selamünaleyküm. Ee, burada bu eyalette, bu beldede ilk burada dersler başlıyor. Kardeşler, abi.
Kai, Kai, go to your class. Go to your class.
İlay.
Bye.
Elhamdülillah okulumuzun çıkışı servis bir, iki, üç, dört, beş, altı tane öğrenci. Evet, bu çocuk bizim öğrenci. Ve ayakkabısını çıkarmış ki eskimesin diye. Selamünaleyküm abi, biraz önce taşıdıkları suyu getirip buraya koyuyorlar. Buradan abdest alıyorlar. Yani su şöyle. E, şu sudan abdest alıyorlar işte. Taşıdıkları sular da bu böyle yani. Mescitte bu. Çocukların isimlerini sordum. Fat- Fatıma, Hatice, Amine, Evvel, Hamza, Ömer, İsa. Maşallah yani. İşte mescit de burası. Burada böyle Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Burada su kuyuları açıldığı zaman belirli saatlerde su kuyularını açıyorlar. Böyle insanlar getirip kovalarını şöyle sıraya koyuyorlar. Sürekli açmıyorlar. Depoyu, depoyu dolduruyorlar. Günde üç defa sabah, öğlen, akşam açıyorlar. Böyle yine Türkiye'den açılmış bir kuyu. Ondan sonra insanlar böyle sıraya giriyorlar. Ve kalabalık. Burada çok güzel hizmetler var. Burada abiler kumanya dağıtıyorlar. Yardımlaşma var.
Evet, buraya geldik. Şimdi e, burada Müslümanlar bu tanktan su içiyorlardı. Bulanık su. Abdest alıyorlar. Buradan namaz kılıyorlar. Biz inşallah burada şu an bir su kuyusu açıyoruz Allah'ın izniyle. Cenab-ı Hak kabul eylesin. Su kuyusu açtığımız yerin talebeleri, öğrencileri maşallah. Evet, tespit ettiğimiz köylerden su ihtiyacının olduğu yer. Mesela şu an su içiyor. Evet, selamünaleyküm değerli abiler. Biz böyle su kuyusu için ihtiyaç bölgelerini birlikte tespit ediyoruz abilerle birlikte. Burada hem e, bu medreseleri takip eden hocalar, e, ondan sonra hem de vakıf abilerle, bölgeyi tanıyan esnaf abilerle beraberiz. Burada istişareler yapılıyor. E, kocaman kovaları böyle sırtlarında taşıyorlar. Maktadır. Allah'ın izniyle şöyle açalım. Ondan sonra hamdü senalar olsun böyle. Hepsinden tek tek böyle suyları, sularımız tertemiz akıyor. Amin. Şükürler olsun. Hamdolsun artık dolduruyorlar abiler. Burada abdestlerini alacaklar. Burada namazlarını kılacaklar. Cuma namazlarını böyle. Evet, burada Müslüman bir cemaat var. Burada cami var. Burada yüzlerce insan suyu dışarıdan şu bidonlarla satın alıyorlar. Şurada satın alıp bidonları. Selamünaleyküm. Şimdi burada köye su kuyusu açtırırken böyle tek tek böyle su e, ve yaşadıkları bölge arasındaki mesafeyi bizzat beraber tespit ediyoruz ki e, ne kadar ihtiyaçları var, hangi mesafeden suyu getiriyorlar. Böyle bizatihi bunları kendimiz görelim. Gerçek ihtiyaçları tespit edelim. Cenab-ı Hak kabul eylesin. Her gün böyle beraber tırmanıyorlar. Şu küçücük kıza bakar mısınız yani? Taşıdığı şeye bakın.
Evet, burada Nijerya'da Nijerya'da abiler böyle köylere, hizmetlere böyle motosikletlerle gidiyorlar. Elhamdülillah. İşte tam karşısında bir tane su kuyusu açmak e, e, üzere, yani Müslümanlara karşı böyle bir e, anti bir hizmet diye. E, ondan sonra su kuyusunu açtıktan sonra suları acı çıkmış. Bu rahip bunu görünce Müslüman olmuş. Bakın işte Hristiyanların olduğu yer burası. Ama Müslümanların olduğu hem maddi manevi hizmetler. Müslümanların yaşadığı bu mahallede bir Kur'an eğitimi var elhamdülillah. Sınıf sınıf böyle. Bu kadar imkansızlıklar içerisinde. Burası bir sınıf. Burası bir sınıf. Maşallah. Burası da bir sınıf.
إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس.
Burada bir bölgeye geldik. Kur'an kursu bu şekil. Açık. Daha dışarısını yapamamışlar. Burada imkansızlıklar içerisinde insanlar Kur'an öğreniyorlar. Kur'an kursu öğrencileri bunlar. Burada Kur'an öğreniliyor. Kur'an kursu burası. Burada da inşallah Cenab-ı Hak Allah nasip eder. Elif Ba hocamız burada Kur'an öğreniliyor. İnşallah. Evet. Bu açtığımız duasını yaptığımız ikinci kuyunun hemen yan tarafında İslami eğitimler var. Burada Kur'an okuyorlar çocuklar. Tahtalara yazıyorlar ve ezberliyorlar böyle. Burada da böyle İslami hizmet.
والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها
Buradaki talebelere Kur'an hediye edeceğiz. Bundan sonra bu e, tahtalarda değil, Kur'an-ı Kerim'le inşallah Kur'an'ı